İstihdamı desteklenecek personel için aranan nitelikler şu şekildedir. Tam zamanlı istihdam. Personel yalnızca başvuran yararlanıcı tarafından ve ay boyunca tam zamanlı çalıştırılmalıdır. Eğitim ve deneyim şartları: tercüman, sosyal medya uzmanı, pazarlama uzmanı, sosyal hizmet uzmanı, bakım elemanı ve çağrı merkezi personeli için ilgili bölümlerden mezuniyet veya son 5 yılda en az 1 yıl deneyim gereklidir. Çağrı merkezi personeli ve rehber için ayrıca 1 yıl deneyim şartı bulunur. Rehberler için ilgili ruhsatnameye sahip olma gereklidir. Yabancı dil yeterliliği, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için YDS'den en az C seviyesinde veya eşdeğer yabancı dil belgesi gereklidir. Tercüman olmayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için dil yeterlilik belgesi gerekmez. Türkçe yeterliliği, yabancı tercümanlar için son 2 yıl içinde TÖMER'den en az C1 seviyesinde Türkçe yeterlilik belgesi gereklidir. Sağlık hizmetleri personeli, sağlık hizmetleri sunan personelin tıp, diş hekimliği, hemşirelik ve benzeri gibi istihdam giderleri desteklenmez. Eşdeğer bölümler, Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenen eşdeğer bölümlerden mezuniyetler de kabul edilir. Bu şartlar sağlık turizmi sektöründe istihdam edilecek personelin niteliklerini belirlemektedir.